Evet arkadaşlar, ne varsa birlik beraberlikte var. Yan komşu civcivleri vardı. Birkaç tane civciv var. Bir baktım aşağıda sokak ortasında öteye beriye koşturuyor. Ben de uşağım kuçu. Ne olmuş? Civcivin bu midesi var ya. Küçük civciv yani. Böyle on beş günlük var yok. Civcivin midesi şişmiş.
Balon gibi olmuş.
Baktım onu öteye beriye götürüyor. Şey almış. Yağ almış yedirmeye çalışıyor. Yoğurt almış yedirmeye çalışıyor. Dedim teyze ne yapıyorsun? Dedi böyle böyle oldu, şişti.
Hayvanlarla
Evet, hayvanlarla yaşadığın en mutlu anı. Yani neyden mutlu oldun? Ney seni çok sevindirdi?
gel e, benim şey vardı. Kuzular vardı. O yani şey ku- kuzu çok şey yapmıştı yani çok mutlu etmişti.
Küçükken. Ya bir daha dolanmayalım ta oradan.
Ha.
Evet. Gel bakalım Osman. Şimdi Osman kardeşim şöyle bir çek bakayım şöyle.
Çek.
Şöyle çek. Çek çek böyle.
Çek.
<laughs> Keyfimiz yerine geldi, güneş açtı. Çek. Osman şöyle kardeşim elimi takip et.
Çekiyorum.
Böyle. Şöyle şöyle al bakalım. Git şu tavukların oraları da çek. Çek gel. Şimdi gel gel gel. Şimdi arkadaşlar şaka maka bir yana ortam biraz dağıldı, bozuldu, kirlendi, pislendi. Ee, dedim ki Yunus'a şöyle el birliğiyle burayı bir derleyelim, toplayalım, temizleyelim. Şimdi arkadaşlar şu taşları alacağız, şöyle dizeceğiz. Odunları alacağız, odunla atacağız. Ondan sonra şöyle güzelce bir çekeceğiz, düzelteceğiz. Bir de şimdi e, kuluçka makinesindeki civcivler de çıkmaya başladı. Onların kümesi var. Ee, Yunus onu yaptı bitirdi. Onu da şöyle nasipse yerleştireceğiz şuraya. Öyle. Başlayalım o zaman. Hadi bismillah. Şimdi aslında var ya şöyle birkaç kişi daha toplasaydık şöyle şey yapardık.
Nereden başlayalım? Ha.
Elden ele, elden ele verirdik onu.
Elde
İyi olurdu. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz.
Hadi taştan başlayalım.
Aynen öyle. Şöyle yavaş yavaş başlayalım. Bu taraf ederler ederler. El arabası yok mu? Veyahut da araba.
El arabası yok. Hepsi inşaata götür.
Allah Allah. Bizim araba var.
Var mı?
Kim getirecek? Neyse. Gel bakalım bizim arabayı alalım.
Hemen alıp gelelim.
Araba çünkü daha iyi yani.
He. Birimiz beş.
Evet arkadaşlar. Kısa mesafe dedik, elle atarız dedik ama yok, arabayla atalım. El arabasını getirelim. Atalım daha iyi olur. Haydi bakalım. Arabayı aldık. Gidiyoruz. Hatta var ya. Ya bir daha dolanmayalım ta oradan. Evet.
Gel bakalım.
Geç.
At bakalım içine.
Telefonu koyayım.
Şş. Kaç dakikada bitiririz burayı?
On.
Kaç dakikada?
On.
on dakikada biter mi be bura? on dakikada burayı bitirirsek vallahi iyi. Buradan, buradan alacağız, oraya dizeceğiz.
Biz bunları kapının oradan on dakikada getirdik buraya.
Şş.
Ha.
Siz niye yardımcı olmuyorsunuz? He? Siz niye acaba yardımcı olmuyorsunuz? Bir git kız.
Tamam abi ya abi.
Yeter mi diyor? Hadi bakalım. Şey yapalım.
Abi birisi döksün.
Gel Osman.
Ha?
Geldim.
Birisi döksün, birisi gitsin.
Şimdi ben buraya dökeceğim. Aynen öyle. Ben buraya böyle dökeceğim bunu. Heh. Sen dizmeye başla. Furkan! Furkan da kürek falan getirsin. Osman.
Efendim.
Buranın tapusu sende. Bundan sonra kimse buraya bir şey atmasın. Duydun mu?
Tamam.
Hiç kimse. Teyzeler falan ekmek mekmek poşet atıyormuş. Onlara da attır. Anladın mı? Burayı pisletmesinler.
Anladım.
Geldim. Boşta durma. Hop. Dökün bundan sonra. Islatıp ıslatıp.
Ha. Şey yapacağım öyle, bakacağım işte bunu.
Tamam var, ona yaparız. Şunu da çıkartalım. <laughs> Ne oldu? Asacaksın mı?
Korktum bir yandan.
Nereye asacaksın?
Ver ver.
Pislenmesin ama. Dur ben şurada dala mala asarım.
Tamam tamam.
Ha şurada dal var. Orada kalsın da pislenmesin. Tavukların orada giyiyoruz ama yine de olsun. Yunus, akşama kadar kaç civciv çıkar?
Ha. Çıkar herhalde beş altı tane.
Şimdi iki tane çıktı. Onlara da bakacağız birazdan. Tabi videoda çıkmaz belki ama. Furkan, kenara geç Furkan.
Az kaldı. Şeylerin altından çıkan şeyleri yiyor, böcekleri yiyor. Gel, gel. Daha yapılacak iş çok. Yunus, güvercinlerin o yuvasının arka tarafı var ya. Oraya da kuş teli gereceğiz daha. Evet. Arka taraftan kedi gelip kapıyor ya. Yani burayı bir an önce bitirmemiz lazım. Ayağına dikkat et. Heh. Ön tarafa doğru diz. Aynen öyle. Üsttekileri de alıyorsun, o üstteki sıraları.
Aha. Şunu da alayım.
Yan tarafa doğru gel böyle. Yoksa öyle düşer, sıkıntı o. Öyle iyi olmaz. Bu tarafın yolunu iptal ediyorum.
Aha.
Buraya iptal yani. Evet, biraz dinlenelim mi? Yunus gel gel.
Ha.
Gel. Biraz, hem biraz dinlenelim. Şöyle oturalım. Oturma yeri bile hazır be. Gel böyle otur yanıma. Şöyle gel. Evet arkadaşlar. Ne varsa birlik beraberlikte var. Var ya, yapabilsek, burayı böyle komple çimlendirebilsek o da mükemmel olur tabii ama aslında bir yolu var.
İşte bu. Ne?
Boş vaktinde çimenliğe, çayıra gidiyorsun. Ee, çimenler var ya.
Ha.
Alttan alttan alıyorsun abi. Deste deste getirip seriyorsun mesela.
Ben çok denedim de olmadı.
Ben yapmıştım.
Yo, olur. Nasıl olmaz? Toprakla alacaksın da.
Kad Kadir abi, tavuklar çok fazla yiyor.
Topraklar. Tavuklar yiyor.
Ha doğru. Ne yiyorsunuz kız? He?
Çıkartmaman lazım.
Ne yiyorsunuz? Şunlara bak. Gel. Çip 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 çip. Ah.
Gel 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 gel.
Gel. Çağır bakayım, geliyorlar mı?
Gel gel.
Aslında tavuklar da çıksaydı şöyle.
Şu an toklar.
Evet Yunus. Yunus'tan şimdi bir hikaye alalım bakalım. Yunus, şimdiye kadar mesela en mutlu olduğun an.
Hayvanlarla.
Evet, hayvanlarla yaşadığın en mutlu anı. Yani neyden mutlu oldun? Ney seni çok sevindirdi?
Ya daha küçükken e, benim şey vardı. Kuzular vardı. O yani şey ku- kuzu çok şey yapmıştı yani çok mutlu etmişti.
Küçükken. Ne kadar küçüktün?
Ha, ilkokul üçe miydi dörde mi?
Ne oldu? Kuzu mu aldı Mustafa amca?
Ha, kuzu aldı işte, o çok mutlu etti.
<laughs>
Sonra bir senesi kendim yani hiç kimse yardım etmeden kosudan civciv çıkarmıştım küçükken.
Kendin mi?
İlk defa kendim çıkarmıştım civcivi. Öyle onda da çok mutlu olmuşum yani öyle bir şeyi başardım yani.
Evet arkadaşlar, geleceğin veterineri konuşuyor ona göre yani. Aslan kardeşim benim ya. Veteriner olacak ya kendisi inşallah. Evet, terimiz soğumasın. Hadi bakalım. Allah toza bak. Aslında var ya, bize bir kişi daha lazım. Kaç. Kaç kaç kaç. Öyle dize dize gel, üsttekileri alacağız. Onları alırsın. Onları en son alırsın. Aferin aferin papağan. İn oralardan aşağı.
O taşlar bitti.
Bitsin. Bitmedi ki daha da.
Ve o yarısından fazlasını yaptın.
Aynen öyle. Öyle abi. Yavaş yavaş. Burada var mı? Protein bunlar kızım, gel. Al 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 al. Burada da protein var. Bak şurada kırk ayak var. Bak şurada. Şurada kırk ayak. Ya şurada yesene. Parmağımın ucunda, parmağımın. Görmüyor ki tüyden. Al al şimdi al. Al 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 şurada şurada şurada. Kızım burada protein var, kalori var. Şşt lan. Görmüyor la bunlar. La aha, aha buradadır, gelsene. Al al kızım al al, yürüyor yürüyor, daha ne yapsın, ye beni diyor bak. Ben mi göstereyim illa? Hı? Ben mi göstereyim bak. Kızım benim. Nereye gitti la? Ulan gül gibi proteini kaçırttın ya, yürü git. Ne güzel kırk ayak vardı ya, yemedi. Bunu da alet odasına götürürsün. Yunus. Böyle kalsın.
Usta hadi geç kaldın. Gel bakayım. Ne haber, ne haber? Yorulduk be. Gel oturalım, gel, gel. Gel oturalım. Geçeyim. Evet. Şimdi sıradaki anımız. Dur be, bir tane de ben anlatayım. Arkadaşlar, belki Osman'ın yaşındayım. Osman yaşın kaç?
on üç.
Kaç?
on üç.
on üç. Arkadaşlar, on yaşında varım yokum belki, bilmiyorum tam. Küçüğüm yani. Neyse, o zamandan beri mahallede hani biliniyorum böyle hayvan hayvansever oldum. Ben bana geldiği zaman toparlanıyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar küçüğüm, bizim yan komşu civcivleri vardı. Birkaç tane civciv vardı. Bir baktım aşağıda sokak ortasında öteye beriye koşturuyor. Ben de uşağım, küçüğüm. Ne olmuş? Civcivin bu midesi var ya. Küçük civciv yani. Böyle on beş günlük var yok. Civcivin midesi şişmiş. Balon gibi olmuş. Baktım onu öteye beriye götürüyor. Şey almış. Yağ almış yedirmeye çalışıyor. Yoğurt almış yedirmeye çalışıyor. Dedim teyze ne yapıyorsun? Dedi böyle böyle oldu, şişti. Eşek dikeni diyorlar. Biliyorsun değil mi? Büyük diken.
Aha şey.
Eşek dikeni. Dedim ver teyze dedim civcivi dedim. Aldım civcivi elime. Orada eşek dikeni vardı. Eşek dikeninden bir tane kopardım. Getirdim ha öyle bir tane ha böyle açtım onu. Soktum, patlattım orayı. Havasını indirdim. O böyle, böyle bayılır gibi oldu. Dedim elleme dedim ha böyle beş dakika sonra kalkacak ayağa dedim. E şimdi nefes falan alamıyor, şişmiş orası. Neyse hayvana böyle var ya iki üç dakika sürmedi. Baktım kendine geldi. Yani şimdi bir şeyler üzerine böyle birazcık şeyin varsa değil mi?
Ha,
Küçüklükten beri birazcık böyle mailin varsa, ehemmiyetin varsa zaten bir şeyi seviyorsan yani ne yapman gerektiğini az çok biliyor oluyorsun yani. Böyle bir anımdı yani benim de. Garip bir anıydı ama küçüktüm yani. Evet arkadaşlar, benim anım da bu şekildeydi. Ee, sonuç itibariyle civciv hayata döndü yani. Evet, bugün arkadaşlar bugün taş muhabbeti anca biter. Çünkü yapacağımız başka işlerimiz de var. Bugün taş işlerini bitirelim. Çünkü alan büyük. Bugün hepsi bitmez. O yüzden dolayı taş işi zaten bitti çok şükür. Ee, kısmetse yarın diğerlerini yapmaya başlayacağız. Burası herhalde bir haftaya anca biter yani, böyle baktığın zaman güzel gözükür. Şimdi benim güvercinler arkadaşlar <laughs> videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, kanala destek çıkmayı unutmayalım. Teşekkürler, görüşürüz.